Ümit Özdağ'ın halkı kin ve düşmanlığa iten paylaşımları nelerdi bir hatırlayalım. Konya'da bir petrol istasyonuna gelen altı Afgan uyruklu kişi iki Türk çalışanını hastanelik etmedi. Olaya karışan herkes Türk vatandaşıydı. iki bin yirmi iki yılında Muğla'da yangını sığınmacılar çıkarmadı. Yangına sebep olan şey seksen beş yaşında bir arıcının yaktığı ateşti. Suriyelilerin tüp bebek masrafları karşılanmadı. Sağlık Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı arasındaki protokole baktığımız zaman çocuk sahibi olamayan Suriyeliler için yardımcı üreme yöntemi tedavilerinin karşılanmayacağı açıkça ifade ediliyor. Bir Suriyeli bir doktorun burnunu kırmadı. Doktorun burnunu kıran kişinin Suriye uyruklu olmadığı, Türk vatandaşı olduğu açıklandı. Dilovası'nda bir grup Suriyeli önce sokak köpeklerine sonra da vatandaşlara saldırmadı. Olaya karışan saldırganlar Türk vatandaşıydı. Yabancı uyruklu kişiler E-Devlet üzerinden isim değişikliği yapamayacak. Kişi Türk vatandaşı olsa bile yabancı uyrukluysa bu hizmetten faydalanamaz. BOTAŞ, Türk Hava Yolları ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları satılmadı. Suriyeli sokak çeteleri İzmir'de şiddet uygulamadı. Özdağ'ın kaynak belirttiği yer haberi silerken kendisi silmedi. Deprem zamanı altı yüz bin Suriyeli Türkiye'ye getirilmedi. Bir Suriyeli canlı yayında itfaiye erinin telefonunu çalmadı. İddia bahsi genç olay sonrası yaptığı açıklamada hem Türk olduğunu hem de hırsız olmadığını söyledi. Bir Suriyeli sokak röportajında asgari ücretler ölsün demedi. Videodaki kişinin Şanlıurfalı bir Türk vatandaşı olduğu ortaya çıktı. S G K Suriyeli sığınmacılara dört bin altı yüz T L ek ödeme yapmıyor. Suriyeli bir grup tarafından Mersinli Türk vatandaşı bıçaklanmadı. Yunus Cengiz isimli genci bıçaklayanlar Türk vatandaşı çıktı. Astsubay mezunları için yapılacak olan yemin töreni tasarruf tedbirleri nedeniyle iptal edilmedi. Temmuz ayında Pençekilit bölgesinde kırk dört şehit değil üç şehit verildi. Gaziantep'te Suriye uyruklu biri bir kadını aracın içine çekmeye çalışmadı. Bu olayı yapan Suriyeli değil, Türk vatandaşıydı. Türkiye, Ukrayna'daki gerilim için orada bulunan Türk vatandaşlarını tek tek uyardı. Aradı, mesajlar attı.
Büyükelçiliğimiz aslında bu savaş başlamadan on gün önce yaklaşık on beş bin kayıtlı, buraya kayıtlı Türk vatandaşının tek tek arayarak veya mesaj göndererek orada acil işiniz yoksa lütfen ülkeyi terk edin dedi.
Suriyelilerin araçlarına ücretsiz muayene yapılmıyor. Her araç sahibi muayeneden geçemezse belirli bir süre içerisinde ücretsiz muayene hakkı var. İdlib'de bedava dağıtılan ekmeğin parasını emeklilerimiz ödemiyor. Proje bağışlarla Kıyamder tarafından yürütülüyor.
Türkiye'den Lübnan'a Türk vatandaşlarını tahliye etmek için giden gemiye önce yabancı uyruklular alınmadı. Özgür Suriye Ordusu Türkiye topraklarını Suriye'ye katmıyor. Paylaşılan harita Esad yanlısı bir profilden yayılıyor. İşte böyle. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın sosyal medya hesaplarından yaydığı bu dezenformasyonlar onu halkı kin ve düşmanlığı alenen tahrik etme suçuyla karşı karşıya bıraktı. Sayılanlar kadar sayılmayanlar da var.